Merhaba arkadaşlar, hata mesajlarını SweetAlert'te nasıl gösterebiliriz? Buna bakacağız. İyi seyirler. Sayfa yenilemeden veri göndermiştik. Bu videoda da artık alertimize hata mesajlarını basacağız. Mesela biz buna geçen videoda required kullanmıştık. Bunları kaldırdık. Post tarafında da nasıl e, validation koyduğumuzda ekrana basarız. Buna bakacağız. Hemen geçelim. Gördüğünüz üzere buraya bir değişiklik yaptım. Validation koydum. Name ile email kısmı required koydum ki e, zorunlu olduğunu belirtelim. Ben bir de bunları Türkçeleştirdim. Ad boş geçilemez, e-posta boş geçilemez diye ikinci parametresi olarak e, belirttim. Bunu da zaten bir benim e-ticaret videolarımı izlediyseniz onlarda göstermiştim validation videolarını. E, hemen formumuza geçelim. Nasıl bu validation'ları ekrana basacağız, buna bakalım. Geçen videodaki, bir önceki videodaki e, formu kullanacağız. Hemen aşağı indiğimizde tek yapmamız gereken şu error kısmına, yakalayacağımız kısma e, buradan X H R F, X H R koyduğumuz için buradan yakalıyoruz. Response JSON içindeki errors'ları listeleyeceğimi belirtiyorum. Mesajım boş. Buna ekleme yapacağım tek tek. Sonra birleştirip ekrana basacağım. E, burada each'le bu errors'tan dönen validation'daki hataları tek tek yakalıyorum. For each'le yani yakalamış olacağım. Birden fazla validation hatası olabilir. E-posta boş geçilemez, ad boş geçilemez diye. O yüzden each'le hataları tek tek dönüyorum. Ve birleştirip alt boşluk bırakıyorum. Aşağı satıra alıyorum. File'la da zaten o birleştirdiğimiz H T M L'i buraya yazıyoruz. Tek fark işte burada hata mesajı koyduk, errors koyduk. Buraya birleştirmiş olduk artı eşittirle. Bakalım, deneyelim. Sayfayı yeniledim. Boş geçiyorum şu an. Required yok. Şuradaki required'ları normalde böyle kullanıyorduk. Böyle olunca zaten H T M L'i şey yapabiliyorlar. Mesela bastığında şöyle görebiliyorsun ama Ajax'ı göremiyorsun. Hacker gelip buradan required'ı kaldırdım mı normalde ekleyebilir. Hani zorunlu boş geçebilir. Biz de bu yüzden e, kontrol tarafında validation koyuyoruz gördüğünüz üzere. Zaten güvenlik için birkaç video yaparım zaman gelince. E, şöyle bastım. Gördüğünüz gibi ad boş geçilemez, e-posta boş geçilemez diye uyarı verdi. Dolduruyorum mesela. Test dedim. Doldurdum bir tanesini. Gördüğünüz gibi ad gitti. Sadece e-posta boş geçilemez kaldı. E-postayı da dolduruyorum. Gördüğünüz gibi formu gönderdi. Ee, SweetAlert'te de forma alert e, hataları basma. Bu kadar basitti. İleriki videolarda da belki şey yaparız. E, Toaster gibi bildirim verdiğimiz C S'lerde orada hataları nasıl basarız, buna bakarız. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.